Selam millet, mister Beast yine dünyanın enlerini yapmaya devam ediyor. Kafayı yemiş bu adam. Bu sefer de dünyanın en ölümcül lazer labirentini yapmış.
İşte yaratılmış en çılgınca lazer parkuru. Ve bu parkur bu,
bu sefer ödülleri merak ediyorum.
Tehlikeli ve olağanüstü lazer yalnızca biri.
Aynı zamanda mister Beast'le ilgili mister Beast'le ilgili biliyorsunuz ki yeşil perde, işte bunlar C G I, bunlar yapay vesaire vesaire bir sürü dedikodu var.
Ve sona kalan kişi
Eminim bu videoda onu çok üst düzeye çıkarıp artık bir şeyleri itiraf etmesinin zamanı geldi gibi.
iki yüz elli bin dolar Millet,
Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada.
Hoş geldiniz.
<laughs> Dalga mı geçiyorsunuz? Hey, hey.
Ödül.
Bu parkuru nasıl aşacağız ki?
Kurallar basit. O para dolu kutuya dokunmaları gerek. Lazere dokunurlarsa iki yüz elli bin doları kaybedecekler.
Lazerler sabit değil bu arada.
Şu, ilk kim başlayacak? Aa, tamam, ilk yarışmacı belli oldu.
Bu ne böyle dostum?
Ben biraz gerildim.
Bu arada mister Beast'in üstündeki Messi forması mı? Bana mı öyle geliyor?
Arasında en kolay olması. Sonrakiler çok daha zor olacak.
Tamam.
Miami forması gibi çünkü.
Bir numaraya hareket edecek alan bile kalmadı, baksana.
Pekala millet, o tarafa geçmem gerek.
Size oyun gibi görünebilir ama bu ciddi bir yarışma.
Oo, kanka.
Ödülümüz iki yüz elli bin dolar içeren o küp.
Tamam, güzel güzel
iki yüz elli bin dolar.
Pekala. Oh. Oh, oh, sana doğru geliyor.
Oh. Oo, aman tanrım.
Aman tanrım.
Kanka hayır.
Hey.
Ah.
Hayır, elendim mi? Yoksa ben... Aa!
Aman tanrım.
dokuz yarışmacı kaldı.
Adam yok oldu. mister Beast insanları öldürüyor.
Hayır, evet, Yapabilirsin.
<laughs> Pekala, ilk kazanan belli oldu. Ve ikinci de.
Takıldım.
Kolaymış sanki bu lazer. Aa, öldü kanka. <laughs>
Oh. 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 Vay be.
Yaklaştın mı? Yaklaştın mı?
İnsanları pişiriyor, kızartıyor.
Başardık.
Oho, inanılmaz yakındı.
Geliyor. Evet. Evet.
Bu adamın videoları hep yeşil perde. Kanka öldü.
Ya bu arada bu videoyu uzayda çekiyoruz çünkü önceki videomuzda kazara dünyayı havaya uçurduk. Ve hayır, C G I kullanmıyoruz. Her şey yüzde yüz gerçek. Artık sormayı bırakın. İlk seviyeye geçtiğiniz için tebrikler.
Oha!
Kullanmıyoruz. Her şey yüzde yüz gerçek. Artık
Dediğim gibi bak, artık insanlarla dalga geçiyor bu konuda.
İlk seviyeye geçtiğiniz için tebrikler.
Oh, başardık.
Şimdiden sayı yediye düştü.
Aa, tanrım, bu iyi mi kötü mü bilemedim.
Kaldı.
Seviyeden sonra nasıl hissediyorsun?
Dikkatli, kararlı, dikkatli.
Dikkatlisin öyle mi?
Kesinlikle dikkatliyim.
Güzel.
Açıkçası aklımdaki tek şey iki yüz elli bin dolar.
Öyle de olması gerek. Evet.
İşte bu.
İyi para. İyi para kanka.
İkinizden biri iki yüz elli bin dolar kazanacak millet. Hadi sonraki seviyeye geçelim. Başlayalım.
Ya bir kere de beni alsın şuraya ya.
Başlayalım. O Benim.
Pekala, orada sıraya girin. Çok fazla yaklaşmayın.
Neler oluyor?
iki yüz elli bin dolar için o lazerleri var ya, yerim.
Tamam, lazerleri açın.
Oh.
Oo.
Biraz iç karartıcı.
Bu seviyeyi geçmek için bu kırmızı lazer duvar üstlerine kapanmadan bu parkuru geçip ardından bu duvarı aşmaları gerekiyor.
Gittikçe daralacak duvar.
Bana inanın bu seviye gerçekten zor, ciddiyim. Daha önce ben de denedim ve bitirmeye yaklaşamadım bile. İkinci seviye başlasın.
Tamam, başlayalım.
Ne? Oh.
Başlıyoruz.
Çok kalabalıklar.
Aa, dostum be.
Hey, duvarları hızlandırın.
Ah.
Çabuk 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 çabuk.
Bu da ne böyle? Ah.
Ah.
E kolay geçti çocuk.
Çabuk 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 çabuk.
Ha, tırmanma da var.
Tebrik ederim. Çabuk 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 çabuk. Hadi hadi.
Bir iki kişi eğlenir gibi sanki. Aa, elenmedi.
İşte bu bebeğim.
Oh, kıl payı geçtin.
Hadi dostum.
Oha, hepsi geçti mi?
Başladığımızı fark etmemiştim bile. Aniden herkes yarışmaya başladı.
Biraz korkutucuydu.
Sanki parkuru koşarak geçmem gerekti.
Evet.
Sonraki seviye için beni takip edin.
Güzel. Kolaymış.
Şimdi herkes mutlu görünüyor ama onlara söylemem gereken bir şey var. Hepiniz geçemediniz. Biriniz aslında lazere değdi. Görüntüyü birazdan göstereceğim.
Oo.
Gören oldu mu?
Ben değdiğimi sanmıyorum ama bilemiyorum. Sadece sonraki seviyeye geçmek istiyorum.
Parkura giriş yapan ikinci kişi bendim. Yani bence yeterince yerim ve zamanım vardı, bilemiyorum. Göreceğiz.
Bir lazere değdiğimi sanmam ama sonuncu bendim ve duvarlar kapanmak üzereydi. Yani ben olabilirim.
Ah, kalbim inanılmaz hızlı atıyor şu an.
Benim de.
Değil mi?
Bu iPad'den kimin elendiğini öğreneceğiz.
Hiç bakasım yok.
Tamam millet, yaklaşın yaklaşın.
Aa, tanrım.
İşte bir numaralı suçlumuz.
Benmişim.
Omzuna değiyor, ardından sırtına, sonra da kıçına.
Oo.
Lazerlere bu kadar çok değebilmiş olman inanılmaz. Aramızdan ayrılırken onu selamlayalım.
Hoşça kalın.
Güle güle.
güle.
Sizinle yarışmak zevkli.
Sıradaki tam şuraya bakın.
Adamı öldürdüm be yine.
Yaptığımda elenmediğini fark edeceksiniz.
Olamaz.
Yani aslında sen elendin. Evet.
Aa, iki kişi daha gitti. Bak. Hızlı gidip elendiler.
Neden hepiniz üzgünsünüz bilmiyorum. Son beş kişi.
Evet.
Artık mutlu olabiliriz.
Beş kişi dese bize kişi başı elli bin ver.
pek kalıcı olmayacak.
Kolay olurdu.
Sıradaki seviyeye hoş geldiniz. İnanılmaz değil mi?
Bu da ne böyle?
Karmaşık görünüyor olabilir ama bu seviye aslında çok kolay. Kronometre çalıştığında lazerlerden kaçınarak şu hareketli platformu geçip denge tahtasını açtıktan sonra bir başka hareketli platforma geçerek güvenli bölgeye atlamak için tam on dakikanız olacak.
Oo. Tam on dakika iyi zaman ama beş kişiler.
Kronometreyi başlatın.
Pekala, ilkin başlıyor. Aramızda üç kız var. Bence kızlardan biri başlasın.
ben, ben başlıyorum. Fedakarlık yapayım.
Tamam.
Kanka.
Yapabilirim.
Ben başlamalıydım.
Bence de.
Ee, çılgınca bu.
Kolay ama bence.
O Titriyor dostum. Buradan görebiliyorum.
İşte bu Rain.
Ay.
yedi dakika kaldı.
Ben burada rahatım.
Oha, kişi başı üç dakika.
Evet. Evet. Tamam, nasıl geçeceğiz şimdi?
Bilmiyorum, yalan yok.
Kendiniz çözmeniz gerek.
<laughs> Başlamamız gerek.
Pekala, gidiyorum.
Bu platform her geri geldiğinde bir kişi binmeli çünkü
Pekala, on numara diğer platformda. Denge tahtasında kim var?
Tamam.
Yoksa zor. Yetişmez.
Hadi geçiyorsun.
Hayır.
Evet.
Ay son anda.
Kadın gücü. Dünyayı kim yönetiyor? Kadınlar.
Vakit dolmak üzere. Acele edin.
Niye öyle dans ediyorsun?
Belki de aynı anda geçmeliyim.
Woman.
Aa, başardı. Aa, ve ikinci.
Yavaş yavaş.
Oo, aynı anda iki kişi bindi. Onu itse var ya, rakip elemek sonuçta.
Pekala, hadi bakalım. Sona kalan sensin. Sadece dört dakika kaldı. Hey, arkanda lazer var. Arkana dön.
Ne? Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Oha, acaba ben öyle bir şey yapar mıydım?
Evet, evet işte bu. Kadın gücü.
Biri önümde mesela, rakip elemek için onu it- itebilir misin?
Sadece üç buçuk dakika kaldı.
İtebilirim belki.
Vay be!
Geriye gidecek. Oh evet. Aman tanrım.
İşte bu.
Çok iyi.
İnanılmazdı dostum.
Geriye sadece sekiz numaralı yarışmacı kaldı.
Hepsi geçti mi?
Vaktim var, hala vaktim var.
Vaktin yok kanka, kırk saniye.
Başarabilecek mi bilmiyorum millet.
Bilemiyorum.
Evet, çok iyisin. Tamam, devam et. Sakin ol hadi.
Geçmen gereken iki lazer kaldı.
Aman tanrım.
Oy, geçti son anda. Tamam, hepsi bitirdi, güzel.
İşte bu.
İnanamıyorum. Şu ana kadar en zor seviyeydi, yalan yok.
Çok heyecanlı ha, film gibi.
Geçtiğiniz için tebrik ederim. Hadi sonraki seviyeye geçelim.
mister Beast.
Devasa ölüm ışınlarımız var.
Ölüm ışınları mı?
Doğru mu duydum?
Evet, aynen öyle. Ölüm ışınları. Bu uzay gemisine kırk iki trilyon dolar harcadım. Ölüm ışınları eklemeyeceğimi mi sandınız?
kırk iki trilyon dolar.
Dördüncü seviyeye hoş geldiniz.
Abartmış tabii.
Bu nasıl bir parkur böyle?
Bilemiyorum.
Kalbim inanılmaz hızlı atıyor dostum.
Çocuklar, ölüm ışınlarını ateşleyin.
Aa, aa bu da ne? İnanılmaz.
Bu ne kanka?
O da neydi öyle?
mister Beast.
Gördüğünüz gibi ateşlenmeden önce ışınlar biraz parlıyor. Bu seviye gayet basit. Kırmızı lazerlere dokunmadan ya da devasa mavi ölüm ışınları tarafından yakılmadan karşıya geçmeleri gerekiyor.
Aa, bir yandan yana atlayacaklar.
İyi eğlenceler.
Oo. Tam bildiğim bu oyun gibi ya. Oyun zaten de yani mobil oyun gibi bu.
O...
Oh! Oh! Altında!
Size bir şey söyleyeyim. En kolay oyun bu olmuş.
Oh!
Oo.
Oh!
Öldü. Ama onu oradan nasıl silmişler ya?
Altı numara güvende.
O insanlar oradan nasıl siliyor?
Sekiz de güvende.
Başardık. İşte bu. Harika.
Yeşil perde hep bu adam var ya.
Ah, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Sorun yok.
Tamam.
Saniye saniye sıkıntısı da yok.
Ah, tamam. Ah, tamam. Ah dostum.
Geriye dört numara kaldı.
Bu adam sonlarda hep zıplıyor.
Oh! Oh! Bence başardın.
Bir ara onda patlayacak. Bak bir ara sonda zıplarken değecek.
Kutuyu ver.
O zaman görür gününü.
Hadi kutuya dokun. Evet.
Oh! İşte bu bebeğim.
İşte bu.
Yaşasın!
Bu beni inanılmaz heyecanlandırdı.
Dördünüzün geçebilmesine sevindim çünkü altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu seviyeler pahalıya patladı. Yani umarım hemen elenmezsiniz. Ama açıkçası bu seviyeyi herhangi biri geçebilirse çok şaşıracağım.
beş. Oha.
Bu da ne böyle?
Hapishaneye girin.
Vay be.
Lazer kapıyı kapatın.
Aa dostum.
Tamam. Şu anda devasa bir lazer hapishanesindesiniz. Ve önümüzdeki on saatte rastgele bir anda lazerler tam olarak üç buçuk saniyeliğine kapanacak ve lazerler geri açılmadan koşarak çıkıp para kutusuna dokunmanız gerekiyor.
on saat?
üç buçuk saniyenin ne kadar kısa ve bu odanın ne kadar devasa olduğunu fark ettiniz mi?
Mümkün değil dostum, mümkün değil.
İyi eğlenceler.
İnsanın normalde ömründeki en önemli üç buçuk saniye için on saat hazırlanma şansı olmaz.
Bir insan uyumadan ne kadar süre durabilir?
Ben kırk sekiz saat uykusuz kalmıştım, sorun olmaz.
Neden?
Sanırım bir gece video oyunu falan oynuyordum.
Sence on saat boyunca beklememiz gerekecek mi?
Bu videoyu benle izleyen herkes bir yirmi saat uykusuz rahat
Bence gerekecek.
İnsan geriliyor, yalan yok.
kalabilir.
Cesaretin varsa lazere dokun.
Kaçıncı saatteler şu an?
Delirmeye dair bir kural var mı bilmiyorum ama yakında öğrenebiliriz.
Lazeri kapatın lütfen. Lütfen.
Ben çok acıktım.
Sence yemek getirirler mi?
Ee, yemek olacağını hiç sanmam. Eğer yemek getirirlerse on saat buradayız.
Evet, haklısın.
Eğer yemek getirirlerse... Oh tanrım!
Nasıl gidiyor? Uyanık mısınız bakayım dedim.
Uyanız.
Artık uyanız.
Sizce burada kaç saat geçirdiniz?
üç saat olmuştur.
Altı buçuk saat oldu.
Oha.
Ve muhtemelen acıkmışsınızdır çocuklar, hadi getirin.
Oha.
Yaşasın! <laughs>
Ayrıca bir de Prime getirdik.
Teşekkür ederim K S I.
İlk defa mı Prime içiyorsun?
Bu Prime'ı ilk deneyişim.
Tamam, hadi bakalım. Prime'i ilk deneyişin.
İnanılmaz.
Nasıl buldun?
Tadı buzlu dondurma gibi.
Ben de şaşırmıştım. Tadı gerçekten güzel.
Evet.
Prime'ın ve yemeğin tadını çıkarın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
E
Altı saat mi?
Bence o kadar olmadı.
altı saat olmamıştır.
ya yemek yerken kapanırlar.
Lazerler kapandığından buradan çıkıyorum.
Tabii kapatmıyorlar o zaman. üç ya old.
İşin tadı kaçmaya başladı.
Evet.
Bu kadar saati kutuya dokunamamak için geçirmedim.
Biraz sinir bozucu olur arkadaşlar. Şimdi bu ve ben olsam tetikte beklerim sürekli.
Burada ne kadar dikilirsek dışarı çıkmamız da o kadar zor olacak.
Böyle yere ellerimi koyup tetikte beklerim.
İşimiz bitti. on saat ve on dakika. Aradaki farkı düşünsenize.
Lazerler kapandığından takla atarak dışarı çıkar.
Bize ne yapıyorsun sen Jimmy?
Fırlatırım kendimi yani.
<laughs> Delireceğim.
Kafesteki bir hayvan gibi hissediyorum.
Zaten dört kişiler.
Şu an sabahın beşi ve tam olarak yedi saattir içerideler.
Ödül büyük.
yedi saat.
Gözlerini paraya diktiler. Hayvansı bir yanı var.
Eğer bu butona basarsak lazerler üç buçuk saniyeliğine kapanacak.
E hepsi benim dediğim pozisyonu aldı.
Butona basabilirsin.
Bunları hazırlamışlar.
Ha, başarabilecekler mi? Başarabilecekler mi?
iki, üç.
İşte bu.
Hepsi dışarıda.
Üç buçuk saniyede bence yalan bu.
Resmen dünyanın sonu gibiydi.
Aman tanrım. Nasıl bu kadar uyanık olabilirsiniz?
Bence yalandı.
Saat sabahın beşi, yedi saat geçti.
Çünkü çok kararlıyız.
Hiçbiriniz çıkamasaydınız on saat daha beklememiz gerekecekti. Şaka yapıyorum.
Tamam, tamam.
<laughs> Çok uzun bir gündü. Hadi beni takip edin.
Hepimiz çok şaşırdık.
Bence yalan.
Dur bir dakika.
Kurgu.
Evet. Eğer bir uzay gemisindeyseniz günlerin bir önemi yoktur.
Videoyu uzatmak için kurgu yapmışlar.
Devasa bir uzay gemisi. İçeri gelin.
Bu da ne böyle?
Günaydın. Günaydın, içeri gelin. Yedinci seviyeye hoş geldiniz.
Dostum, bu ne böyle yahu?
Aa.
Bu ne böyle yahu?
Şey mi diyorsunuz? Neden elinde bu kadar çok Prime var? Çünkü Prime Hydration şeker ilavesiz bir içecek. Bu yaramaz sadece yirmi kalori. İçinde yüzde on miktarda doğal Hindistan cevizi suyu mevcut.
Oo, reklamı kes.
Ve bu yarışmacılara yarışmanın tamamında yetecek vitamin ve elektroliti içermekte.
Wow, ne kadar iyi bir içecek.
Olduğu için platformdan platforma atlarken ve zemindeki lazerlerden kaçınırken bir şişe Prime taşıması gerekiyor.
Aha.
Lazerler her otuz saniyede kısa bir süreliğine sönecek. Yani kolaya kaçıp koşmayı denemeleri mümkün. Ya da zıplamayı da deneyebilirler.
Kalbim çırpınıyor.
otuz saniye kapanacaksa,
<laughs>
Başlayayım mı?
otuz saniyede bir mi kapanacak,
Evet, hadi başla.
İstersen önce sen başla.
Dostum, acele etmek istemiyorum.
otuz saniye mi kapanacak? Onu da tam anlamadım.
Tamam, sanırım başarabilirim.
Aman tanrım.
Oh, zıplayıverdi.
Ben de ben de zıplardım.
Yok artık.
Açıkçası ilerledikçe araları daha çok açılıyor.
Benim boyum uzun. bir doksanım.
Oh!
Zıplayabilirim bence oralardan.
Atlayabilir miyim bilmiyorum.
Bu çocuk var ya zaten zıplayarak geldi buralara hep.
Güzel Rain.
Biraz korkutucu.
Ama çok tehlikeli.
Çekilirsem atlayacak mısın?
O atlayınca ben de atlayacağım.
Peki, tamam. Ne olur ne olmaz, ne olur ne olmaz.
Aa.
Zemini kullandığım iyi oldu. Yani açıldığının farkındaydım.
Zekiceydi. Evet, adrenalinin zirve yapmış durumda.
Oha.
Oh!
Evet.
İşte bu. Başardın. Sorun yok.
E dolaşmak yerine zemin açıldığında
Oh!
Oo, çok iyiydi.
Ah, çok uzağa gittin.
Gerçi dokundum mu bilmiyorum. Kamera görüntüsüne bakmamız gerek.
Hey!
Tekrarını izleyelim. Hemen görelim.
Carl, sonuç nedir?
dokundu gibi sanki. Ama çok mantıklı bir hareket. Ay.
sekiz numara elendi. Bence değdin, eminim. Evet. Prime için on bin dolar alacaksın yine de.
Oo yanmış. Ah be.
O kesin. Olamaz, üzgünüm.
Aa.
Çok üzücü, çok üzücü ama aslında...
Hey, on bin dolarını almayı unutma.
Prime'ın tadı biraz teselli oldu. Durumu sindirmemi sağladı.
Görüşürüz dostum.
Teşekkür ederim Jimmy.
Kanka reklamı da yaptın.
Ne demek, katıldığın için sağ ol.
<laughs> on bin doları kapmak için.
İyi günler diliyorum.
Tabii üzgünüm.
<laughs>
Üzgünüm.
Hayat çok çılgınca.
Bak pişirdi adamı gene.
Ve geriye üç kaldı.
Ulan mister Katil mister Beast.
Dört numara hazır değil, sonrakinde geçer.
Rahat.
Oh! <gasps> Sorun yok, sorun yok. Hey, durumda?
Tamam, bu çok mantıklı bir hareket.
Daha iyi.
<laughs>
Bir dahakinde ben geçeceğim. Sakın geçmeye kalkma, tamam mı?
Tamam.
Oo.
Yandı. Aa, geçti. Helal olsun be.
Vay canına, yolundan çekiliyorum. Pekala, ilk kazanan belli oldu.
Bravo. Bravo on numara. Bu çocuk geçer zannediyordum ben hemen.
Aa,
İşte bebeğim.
Tamam, zor değil. Sonuncusu kolay zaten. İki adım.
Ah, neredeyse kırılacaktı.
Dostum, neredeyse gidiyordum.
<laughs>
Ah.
Paramı öpmesene. Neden paramı öpüyor?
Son bir kişi kaldı.
Oo.
Baskı altındayım.
Tamam.
Tamam, sonuncusu kolay.
Oh. Tamam.
Güzel. Üç kişiler.
Üç kişi bitirdi.
Uh, heyecanlı.
Evet. Ve sıradaki üç seviyemiz kimin iki yüz elli bin doları kazanacağını belirleyecek. Yedinci seviyeye hoş geldiniz.
Wow.
İki seçeneğiniz var.
Tesla.
Yarışmadan çekilip bir Tesla kazanabilir ya da iki yüz elli bin dolar için yarışmaya devam edebilirsiniz.
O Tesla kaç bin dolar ki?
Binlerce lazer var orada. Geçebileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Pes edecekseniz Tesla'yı alın gitsin.
kırk bin garanti ama yüzde otuz üç ihtimalle iki yüz elli bin de kazanabilir.
Tesla kırk bin dolarmış.
Bu lazerleri geçmenin bir yolu var ama değil mi?
Evet, Nolan sinir bozucusun.
Ama gerçekten çok rahat.
İstediğim araba bu. Parayı almam gerek. Bana para ver.
Tamam.
Evet.
Kararını verdi. Tamam.
Adam be adam.
Gidin arabanızı alın hanımlar. Ben parayı kazanacağım.
Hepiniz yarışmayı seçerseniz bu inanılmaz olur.
Ben riske gireceğim. onuncu odaya ulaşmak istiyorum.
Bu senin için önemli bir karar. Çünkü onlar kesin yarışacaklar.
Oha.
Geri dönüşleri yok.
Evet biliyorum.
Tesla'yı seçersen hemen alıp gidebilirsin.
Hmm.
Free Tesla.
Hiçbir şey kazanamama ihtimalinde var.
Bedava.
Parayı istemiyor musun?
İstiyorum.
Kabul etmiyor musun?
Şuna baksana.
beş, dört,
Sıfır Tesla.
Oo.
üç, iki,
Ah.
Bu arabayı alıp gidebilirsin.
bir.
Arabayı al işte.
Kararını ver.
Biliyorum, üzgünüm, benden nefret edeceksiniz.
Seç.
Aa!
Arabayı ya da parayı seç.
Şeyi seçiyorum. Parayı.
Hadi başlayalım.
Oy.
Böyle bir fırsat ele geçmez.
Bence de.
Hadi oraya geç, başlayalım.
Ben olsam ben de yarışırdım.
Seçmediğine inanamıyorum.
Çünkü Üç kişiler sonuçta.
Hadi Rain, yeterince bekledin.
Tanrım.
Sorun yok. Bak, kıçımın hiçbir yere değmediğinden emin olsam yeter.
Ve Burada kızlar avantajlı sonuçta.
Evet, çok dar.
daha küçükler.
İki yolları var ama yollardan biri çıkmaz. Sanırım o çıkmaza girdi.
Aman tanrım, resmen bir milimetre ötedesin.
iki yüz elli bin dolara ulaşmak üzere.
Daha doğrusu kazanma şansını.
Son bir dar geçit kaldı.
Bitirmek üzeresin.
Geliyorum Carl.
Aa, seni şu an görüyorum ve aramızda lazer yok. Dokun gitsin.
Aa, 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 aa.
Hey, ne varmış burada?
Pekala, ilk kazanan belli oldu.
Wow.
Başardım, başardım. Her şey mümkün.
on numara.
Helal olsun.
İkisi de lazere değerse sen kazanacaksın.
Vay be. Aman tanrım.
altı numara. Yarış değil bu. NASCAR değil.
Biliyorum sadece...
Rekor kırmaya mı çalışıyorsun?
Eğer buradan geçemezsem titremeye başlamaktan korkuyorum.
Aa tanrım.
İşte bu.
Kolay oldu.
Pekala, son bir.
Millet dört numaraya dikkat edin. En zor kısım burası. Burası çok çok daralıyor.
Oh,
Bu arada az önceki şapkalı çocuk Feyz, Feyz'den-
Sence kıçı değdi mi? Hayır değmedi. Değecek mi diyecektim. Yanlış oldu.
Aman tanrım, resmen terliyorum.
Rock değil miydi?
Burası çok dar. Burayı geçmem gerek. Eğer şu tarafa geçip zıplasam olur mu ki?
Bence olur.
Olur bence.
Lazer duvarın üstünden atlayabilirsin.
Evet, eğer burayı aşabilirse yarışmayı kazanabilir.
Yani sence buradan zıplayıp kenardan yürüyüp geri atlamak daha mı kolay olacak yani?
Yani daha kolay olmayabilir ama kesinlikle daha rahat hissedeceğim.
Bur buradan atlamanı görmek istiyorum. Açıkça söyleyeyim, bence muazzam olur.
Artık karar vermen gerekmiyor mu Blake?
Bence mantıklı.
Geçebilirim. Yapacağım.
Yaparsın kanka, kolay, sen atlarsın oradan. Oo.
Oh!
Atladı.
Çılgıncaydı.
Ee, şimdi kenardan geç.
Siz lazere değeceğini sandınız. Yüzlerine baksana, sinirleri bozuldu.
Yok artık.
Şimdi kenardan yürüyor.
Aman tanrım.
Oradan geri atlaması gerek.
Dostum bu taraf kesin daha yüksek.
Parkuru inşa ederken bunu hiç düşünmemiştim. Resmen oyunun kurallarını bozdu. Oh! Ve tabii parkuru da. Bu duvarlar çok sağlam değil çünkü bunu hesaba katmamıştık. Düşersen kaybedeceksin, haberin olsun.
Evet, çok tehlikeli ve riskli
Bu inanılmaz.
Evet.
bir hareketti.
Oho!
Ama çok kolay geç.
Yok artık, başardı.
Helal olsun.
Gözlerime inanamıyorum.
Hadi sonraki parkura
Çocuk bug buldu resmen.
Hadi şimdi koridora geçelim. Bu gördüğüm en çılgınca şeydi.
Yarışmaya on kişi olarak başladığımızda sonuçta bizim kalacağımızı düşündünüz mü?
Helal lan dört numara.
İkinizi de tehdit olarak görmüştüm. İkiniz aynı kişi gibiydiniz. Silüet olsaydınız aynı kişi gibi görünürdü.
Parkura ilk ben başladığım sürece kazanmam mümkün. Açıkçası kimsenin peşinden gidemem. Kendime güvenip ilerlemem gerek. Kaybedemem.
Açıkçası şimdi ne olacak bilmiyorum.
Kaybedemem.
O yüzden sonraki odaya gitmek istiyorum.
Hadi sonraki odaya.
Yani lazerden labirent tasarlamak epey zor. O yüzden sıradaki oda için arkadaşlarımdan yardım aldım.
O son iki oyun.
Hoş geldiniz.
Merhaba millet.
Paranız burada.
Bu seviyede sadece üç lazer var. Bizimkiler birer tane lazer yerleştirdi ve bu seviyede o üç lazerden başka lazer yok. Nolan'ın lazerini aç.
Ee?
Buna aşağı yukarı adını verdim.
O kadar da ilginç değil.
Bence çok acınası.
Tarik'in lazerini açın.
Bunun adı da yan yana.
Oldukça yaratıcı. Sizce nasıl görünüyor?
Bence çok çılgınca.
Bence çok zor.
Bence çok basit.
Şimdi de Carl'ın lazerini açın.
Evet. Evet. Evet.
İşte bu kadar. sekizinci seviye bu üç lazerden ibaret.
Yeşil olanı sevmedim.
Bence çok basit.
Hey millet, oturmayın, koşmanız gerek.
Bakın ne diyeceğim, siz kontrol odasına gitseniz ya.
Çözümü buldum.
Ben de buldum.
Bence çok basit.
Aa, başladı bile.
Çok basit. Zaten yani daha basit lazer göremedim.
Yok artık.
Baskı hissetmeyin millet.
Gidiyorum bile demedi. Öylece
üç lazer olduğu için alan çok büyük ve
Ne oldu böyle? Gözünü kırptı bir baktım paraya ulaşmış.
Bir şey demedim, biliyorum ama odaklandım.
bir, taraf çok boş.
Zihnimi kapadım ve çözümü bulunca direkt geçtim.
Odanın bir tarafı her zaman daha boş olacak.
Resmen ilk bitiren sen oldun. Eğer elenirlerse iki yüz elli bin dolar senin olacak.
Baskı hissetmeyin. Aa, başladı.
Pekala, ikinci de o.
Yok artık.
Yeşile değdi.
Burada nasıl yanarsın?
Geriye sen kaldın Yey.
Dört numarayla çeyrek milyon dolar arasında duran tek şey sensin.
İnanılmaz.
Eğer elenirsen resmen o kazanacak.
Hayır, kazanmayacak çünkü az önce
Bu bilemiyorum dostum.
Parayı ne kadar istediğini görmem gerek Yey.
dokuzuncu seviyeyi görmedik mi uzay mekiğinde?
Çok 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 korkuyorum.
Nasıl geçeceksin?
Video kaç dakika?
Halime baksana.
Carl'ın lazeri, Nolan'ın lazeri, Tarek'in lazeri.
Tamam, bir, bir tane daha var.
Aa gidiyor.
Demek ki geçmiş.
Yavaş başladı. Oh, oh, oh.
<laughs> Oha!
Tamam. Aa kırmızıyı geçiyor. Oh, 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 başardı.
Son anda.
Oh,
Oh, lanet olsun sana, inanamıyorum,
Başardı, başardı.
Son anda.
başardı.
sanki Blade'den
İnanılmaz.
Helal olsun.
bin kat daha çok zorlandı geçerken.
Lazere değdin mi?
Hayır, başardın.
Emin misin?
Lazere değmedin, geçtin.
Ne? <laughs>
Final.
Ciddi olamazsın.
Wow.
Aman tanrım. Şimdi sırada dokuzuncu seviye var. Son seviyenin yalnızca tek bir kazananı olacak.
mister Beast lazere deyince niye ölmedi?
Yani o seviyede biriniz kaybedene kadar yarış sürecek.
Tamam.
Orada görüşürüz.
Savaşacak mıyız? Laser tek mi?
Evet.
Ay'a nükleer füze ateşleyeceğim. Herhangi bir sebebi yok. Sadece canım istedi. Bakalım iki yüz elli bini kim kazanacak?
Çok gerginim.
Ya sen ayı niye patlatıyorsun ya mister Beast?
Bu zihinsel bir savaş. Odaklanmak gerekiyor. Saat sabahın beşi oldu.
Katil.
Ama buraya kadar geldim ve yarışma boyu kendime güvendim.
İnsanları zaten öldürdün.
Gerçekten hazırım.
Saat kaç?
Bu arada biri yanana kadar devam
Sabah beş mi?
Evet.
edecekmiş yarışma.
Bilmiyorum bile.
Bu yarışma.
Bilmiyorum, yoruldum. Bu seviyeyi gerçekten geçmem gerek. Yapabileceğimi kanıtlamam gerek.
Umarım ikisi de kazanır.
Yarışma öyle işlemiyor.
Ama ikisi de hak etti.
Gerilimi arttırmak için onları birkaç saat beklettim.
iki yüz elli bin dolar.
Sinir bozucu.
Bence de.
Oha.
Acayip sinir oldum.
Psikolojik baskı.
Bekledikçe daha çok geriliyorum.
Ah, aman tanrım.
İkinizin de Tesla'yı reddettiğinize inanamıyorum.
Son üçe kalmıştık. Yani geriye bir oda kaldı.
Ya hep ya hiç.
Sana göre sonraki seviyeye geçme ihtimalin nedir?
Yüzde yüz.
Gerçekten mi?
Güvenim tam.
Şey, kendine güveni tam ama yani ben umarım kazanırım. Gerçekten umarım kazanırım.
Söyleyecek son bir sözünüz var mı?
Ah, var diyemem. Odaklanmış durumdayım ama el sıkışalım. Oh. Artık düşmanız.
Oo, birkaç saat beklediği için ger- gerildiler. Gergin bir ortam var. Lan dünya yanıyordu arkada. Gizli, gizli mister Beast planı.
Sonraki seviyeye hoş geldiniz. Bu seviye için önceki labirentlerin hepsini birleştirdik millet.
mister Beast'in videolarındaki gizemler. mister Beast'in amacı dünyayı yok etmek.
Altı numaralı yarışmacı içeri gel.
Tanrım.
Bekle bir saniye. Dört numaralı yarışmacı içeri gel.
Aman tanrım.
Eyvah.
Tamam.
Geriye sadece ikiniz kaldığınız için bu seviye farklı olacak. Ya paraya önce dokunup yarışmayı kazanacaksınız ya da rakibiniz lazere değerek elenecek ve siz de otomatik olarak kazanmış olacaksınız. Dört numara, kuralları anladın mı?
Gayet iyi anladım.
Altı numara, kuralları anladın mı?
Anladım.
İkinize de strateji geliştirmeniz için otuz saniye.
İyi olan kazansın diyeceğim de.
Melih'im.
Başlayalım gitsin. Onun hata yapmasını bekleyemem. Başlayalım gitsin.
Hadi başlat Jimmy. Başlat artık.
Onu
Risk almak
Başlat.
beklemeyeceğim.
Üç, iki, bir.
kötü tabii. Mesela beklesen hata yapsa otomatik kazanacaksın.
Başla.
Pekala, düşündüğüm gibi Blake direkt başladı. Şu an çok ileride. Tamam. Pekala.
Çocuk da ama var ya.
Kafa kafayalar. Pekala, henüz kimse eğlenmedi.
Makina gibi çok hızlı gidiyor.
Oo, çok yakındı.
Aa, Blake öne geçiyor. Tamam.
Ya çok kısa değil mi parkur ya mister Beast?
Şeyin tek umudu Blake'in lazere değmesi. Oo, lazere değdi.
Dararım, eşek.
Ne?
Aa, değdi.
Ne?
Lazere değdi.
Yalan söyleme.
Hayır, hey, lazerleri kapatın. Artık önemi yok.
Ne?
Hepsini kapatın.
Vay. Helal kız.
Aa, kafanı vurma. İyi misin? Kendine zarar verme lütfen.
Ne?
Helal kız. Çocuğa da on bin dolar ver yolla.
İnanmıyorum.
Elbette Blake, ikincilik ödülü olarak sana on bin dolar daha vereceğiz.
Ah lan.
Prime parkurunda da on bin dolar kazanmıştın. Çeyrek milyon doların yerini tutmaz ama işte on bin
Evet.
yirmi bin doları var.
dolar da.
Teşekkür ederim Bay Jimmy.
Parayı devasa küpün içinde mi vermemi istersin yoksa havale etmemi mi tercih edersin?
Havale.
Küpün içinde vermeni tercih ederim.
Ne?
Ya soyguna uğrarsa?
Aa, bilemedim.
Parayı havale edeyim. Umarım eğlenmişsinizdir. <laughs> Görüşmek üzere. İçine atlayabilirsin ama batarsın, yani dikkatli ol.
<laughs> Aa, vay canına.
<laughs> Evet ya, anladın mı şimdi?
İçine batıverdim.
Benim de hayalimdeki şey. Böyle para dolu bir havuza girmek. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Şimdilik ben kaçıyorum. mister Beast, dünyayı yok etmenin peşindesin. Farkındayım. Bak, yapamazsın. Yeşil perdeyi dünyanın arkasına seremezsin. Asamazsın, takamazsın. Beni dinle.